Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlarım. Bugün Yay burcu için bir açılım yapacağız. Sevgili yaylar, bu videoya ne zaman denk geldiyseniz o zamandan sonrası için niyet alabilirsiniz arkadaşlarım. Zamansız zamana kolektife bir açılım olacak. Lütfen size uyanları alın, uymayanları evrene gönderin arkadaşlarım. Evet sevgili yaylar, yükseleni yay, güneş burcu yay, ay burcu yay olan arkadaşım. Bütün abonelerim niyetlerime dahildir. Sizler de dahil olmak için lütfen abone olmayı unutmayınız. Bu arada kanalıma destek olmak için bir beğeni atarsanız, yorum yaparsanız beni minnettar edersiniz. Aynı zamanda YouTube'un bize sunduğu süper teşekkür var. Oradan da kanalımıza destek olursanız o destekler de sokak hayvanlarına gidecek, bilginiz olsun. Bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan yayınlıyor olacağız arkadaşlar. Haydi bakalım sevgili yaylar. Öncelikle önümüzdeki süreçte bilinçaltınız bize neler söylüyor? Bunun için 4 adet kart alacağım. Ve sonra diğer kartlarımla başlayacağım sevgili yaylar. Evet yay burcum, bir mutluluğun, bir kutlaman, bir eğlencen var. Ama burada diyor ki ya bir haber alıyorsun, güçleniyorsun, kök salıyorsun ve bir eğlence yapmaya gidiyorsun. Ya da bir eğlence ortamında bu haberi alıyorsun. Şu an çok öfkelisin, şu an için içine sığmıyor ama böyle sana yapılan bir haksızlık olabilir, verilen bir söz tutulmamış olabilir. Diyor ki patladın patlayacaksın, kendini zor tutuyorsun sevgili Yay burcum ama sakin ol. Sakin kalmak, öfkenin arkası hayal kırıklığı olduğu için sakin kalmak sana iyi gelecek. Biraz akıllıca davran, biraz uyanık ol, biraz geri dur dedi. Önümüzdeki süreçte topraklanma kartı güçleneceğini gösterir ve sonrasında da bir kutlama var dedi. Peki haydi bakalım yaylar. Şöyle bir genel manada bakalım sizi neler bekliyormuş. Ölüm kartıyla açtık. Kılıç şövalyesi, tılsım dörtlüsü, yıkılan kule, değnek ası ve kupa altılısı. Evet arkadaşım. Şimdi sevgili Yay burcum, öncelikle ölüm kartıyla açtık ama burada diyor ki bakın iş meslek kartı, iş meslek kartı, dilek istek kartı. Şimdi yıkılan bir şeyler var. Yıkılan kuleyi ortada verdi ama genelde burada işle alakalı. Şimdi burada bana şunu söylüyor kartlarım. Bir şey bitiyor. Şu an bir iş arayışın var ise o arayış bitiyor olabilir. Ya da çalıştığın bir iş var ise o işten ayrılacak olabilirsin. Çünkü bir değişim var. Ölüm kartı değişimdir ve yeni bir başlangıçtır.
Bundan sakın korkma, sakın tedirgin olma, sakın endişe etme. Bir değişim geliyor sana ama şifa gibi geliyor. Ve bunu sana bir kişi sunacak dedi. Belki tanıdığın bir kişi, belki daha önce görüştüğün ama haber beklediğin bir kişi, bir işten bir işe geçiş durumun söz konusu olabilir. Beklediğin, istediğin bir iş de olabilir. Çünkü bu konuda dileğine, isteğine kavuşuyorsun ve evren de sana bu fırsatı sunuyor dedi. Sadece toparlanana kadar, o haber gelene kadar ya da yer değiştirene kadar bütçene birazcık dikkat et. Harcamaların olabilir ve bu harcamalar seni önümüzdeki süreçte birazcık zor da bırakabilir sevgili Yay burcum. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Değnek altılısı, tılsım yedilisi, kılıç dörtlüsü, denge kartı, kupa yedilisi ve keşiş kartı. Evet, bu kısımla enerjisi tutan sevgili yay burçlarım. Bakın, şimdi burada yine kolektifte çoğunlukla iş sıkıntısı var sanırım. Yine iş ile alakalı çıktı. Ben öyle olduğunu hissediyorum. Neden? Şimdi burada diyor ki hep destek olan taraf olmuşsun, hep veren taraf olmuşsun, hep çabalayan taraf olmuşsun ama çaba görememişsin. Sana tavsiyelerde bulunmuşlar ama kuru kuruya tavsiyelerde bulunmuşlar. Akıl vermişler, belki destek sözü vermişler ama hepsini kuru kuruya yapmışlar. Şimdi burada diyor ki Yay burcum birazcık sabırlı ol, birazcık geri çekil. Karşı taraftan sana söz verenlerin üzerine çok fazla düşme. Çok fazla umut ediyormuş gibi, bekliyormuş gibi gösterme. Geri çekilmen sana zafer kazandırıyor dedi. Bak bir zaferin var, bir beklentin karşılanıyor. Tılsım yedilisi. Evet zafer bende diyebileceksin. Evet bu konuda zafer elde ettim diyeceksin. Ve burada diyor ki bakın denge kartı, artık uğraşların değişiyor. Artık hayat karşına farklı uğraşlar çıkartıyor. Bu yeni bir iş olabilir, yeni bir ortam olabilir, yeni bir sektör olabilir, farklı bir sektör olabilir. Farklı şeylerle uğraşacaksın Yay burcum. Bakış açın da değişecek. Bu zafer seni rahatlatacak ve geçtiğin günlere, o sıkıntılı günlere bir daha dönüp bakmayacaksın dedi. Devam ediyorum. Tılsım ası, kupa kraliçesi, baş rahibe, <clears throat> kılıç altılısı, tılsım ikilisi ve evet kıyamet kartı. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan arkadaşım bak. Aslında insanların ikinci bir yüzü her zaman vardır. Bunu sen de biliyorsun. Ama sen daha çok iyi taraflarını kabul etmeye çalışan bir karaktersin. Yani kötü olarak duyduklarını ya da hissettiklerini karşı tarafa pek kondurmayan bir insansın. Yani o bu kötülüğü düşünmez diyen bir insansın. Şimdi burada diyor ki Kalbinin güzelliğinden böyle düşünüyorsun ve kalbinin güzelliğinin karşılığını alacaksın. Tılsım ası. Hayallerine istinaden büyük fırsatlar var yakında dedi. Artık hayallerin hangi yöndeyse. Lakin buradaki insanların ikinci yüzlerini de göreceğin bir zaman dilimine giriyorsun. O insanların ikinci yüzleri ortaya dökülebilir, sırları ortaya dökülebilir, yanlışları ortaya dökülebilir, arkandan çevirdikleri işler ortaya dökülebilir. Bunlar sana iyi gelecek. Sen birazcık geri dur. Sen şu süreçte savrulduğunu hissediyor olabilirsin. Atacağın adımlardan emin olmayabilirsin. Çünkü bir insan ya da hislerin sana sağ tarafın doğru olduğunu söylerken etrafındaki insanlar sana sol tarafın doğru olduğunu söylüyor ya. Sen arada kalıyorsun. Sen kendinle çelişiyorsun. Ve kıyamet kartı der ki hislerine kulak ver. Zaten etrafındaki insanların sırları ortaya çıkıyor. İkinci yüzleri ortaya çıkıyor. Kişilikleri, karakterleri ortaya çıkıyor. Sen bunları göreceksin ve bu savrulmuşluk duygusundan kurtulacaksın önümüzdeki süreç. Sadece hislerine kulak ver. Ve insanları asla suçlama, asla sorgulama, asla yargılama. Hak edeni hak ettiği yerde bırak önümüzdeki süreçte de. Devam edelim. Güç kartı, İmparatoriçe, Kılıç ası, Tılsım altılısı, Kılıç ikilisi ve Ay kartı. Şimdi arkadaşım, bu kısımlı enerjisi tutan arkadaşım bak. <clears throat> Beklediğin bir iletişim var. Ama bu iletişimi öyle bir bekliyorsun ki hani yani gelsin benimle konuşsun. Bitiyor mu? Bitsin. Gidiyor mu? Gitsin. Yani ben her şeye razıyım. Siyah ya da beyaz ortaya çıksın. Artık hayatımdaki bu grilik bitsin dediğin duygulardasın dedi. Ve bu iletişimi gerçekleşiyor. Bu iletişim gerçekleşiyor ama şimdi bu şekilde konuşuyorsun ya, hani bitiyorsa bitsin, gidiyorsa gitsin diyorsun ya. O iletişim gerçekleştiğinde ikilemde kalacaksın. Yine ikilemin devam edecek. Bu sefer neden biliyor musun? Çünkü ay kartı diyor ki hiçbir şey göründüğü gibi değil. Hiçbir şey sandığın gibi değil. Ve sen bunu bu iletişimi kurduğunda öğreneceksin. Ve bu sefer o kişiyle bir araya gelmek sana güç verecek dedi. Sen güçlenen taraf olacaksın. Kalbin ve kalp ve ruh olarak güçleniyorsun ve rahat ve bolluk ve bereket bekliyor seni dedi sevgili Yay burcum. Önümüzdeki süreçte şu beklediğin iletişime kadar o iletişim gerçekleşiyor ki o iletişime kadar hakikatleri öğreneceksin zaten. Birazcık daha beklemede kal dedi sevgili yaylar. Evet, devam ediyorum arkadaşlar.
Kılıç yedilisi, kılıç beşlisi, değnek sekizlisi. Kupa beşlisi ve kılıç kraliçesi. Bir kart daha alacağım. Asılmış adam. Evet sevgili Yay burcum, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım, yıpranmışsın, yorulmuşsun ama bu galiba sevgi anlamında. Yani şöyle hissediyorsun şu anda. Ya o kadar uğraştım, o kadar cebelleştim, o kadar emek verdim, o kadar çabaladım ama hiçbir şey geçmedi elime. Yani çözüm bulamıyorum. Hayatımda önüme bakacağım, adım atacağım ama bu kişiden emin olamadığım için birçok konuyu askıya aldım dediğin bir kişi var hayatında. Ve burada diyor ki <clears throat> sen duygularını zamana bırakıyorsun. Aslında tecrübe edindim ya, ben artık dersimi aldım deyip geri çekilmeye niyetlendiğin an bir iletişim var. Ve sana öyle güzel uzatıyor ki elini, görüyor musun? Öyle güzel uzatıyor ki hayır diyemeyeceksin. Bu sefer çözüme gitmekte değil, kalıp çözüm bulmakta. Yani o iletişimi kurduğun anda nasıl toparlayabiliriz, buradan nasıl devam edebiliriz düşüncesinde olacaksın. Ve diyor ki başarılı olacaksın. Zaten gitmiş değil ki o. Bak nasıl uzaktan seni takip ediyor. Bütün gözleri üzerinde. Zaten gitmiş değil. Belki iletişim koptu. Belki şu an bir iletişiminiz yok ama belki de adı koyulmayan bir ayrılık ama iletişim yok sadece. Diyor ki şifalanacaksın. Birazcık sabırlı ol. Ve dünya kartı, <clears throat> kupa dörtlüsü, değnek beşlisi. Çok güzel kupa onlusu geldi. Değnek yedilisi ve güneş kartı sevgili yaylar. Evet, bu kısımlı enerjisi tutan arkadaşım bak. Bir rekabet içindesin. Bir yarış içerisindesin. Şimdi bu yarış net bir şey söylemediği için söylüyorum. Belirsiz olan konular var. Belki aşk hayatında, belki iş hayatında. Yani yönünü göremediğin, adını koyamadığın, belki de tam olarak hayatında yol veremediğin bazı konular var. Rekabet de var yalnız. Bu rekabet var demesi nedir? Aşk hayatındaysa üçüncü kişiler dahil olmuştur. İş hayatındaysa etrafındaki insanlar ya da bir başkaları dahil olmuştur. Şimdi burada diyor ki sen elinden geleni yaptın. Ama aslında kazanıyorsun ama farkında değilsin şu anda. Yani bir şeyler senden taraf ilerliyor. Aslında kader de senden taraf ilerliyor ama sen bunun farkında değilsin dedi. Dünya kartı sana artık kadersel olarak farklı yeni uğraşların geldiğini, Ve etrafındaki, hayatındaki o netleştiremediğin, çözüm bulamadığın sorunların artık netleşeceğini de söylüyor güneş kartım. Bütün karamsarlıkların bitiyor ve korunmaya değer varlıklara yöneliyorsun. Hayatında korunmaya değer ne varsa, belki sevdiğin, belki çocukların, belki eşin, belki ailen, işte onları korumaya yöneliyorsun dedi. Ve kupa onlusu da bana diyor ki çok güzel bir mutluluk. Çok güzel bir mutluluk. Maddi ve manevi anlamda artık mutluluğun tadını çıkartabilirsin sevgili Yay burcu. Evet arkadaşlar, şimdi diğer destemden almak istiyorum. Bakalım önümüzdeki süreçte duygularınız ne durumda olacak yaylar, sevgili Yay burcu. Sizin duygularınız neler söyleyecek? Şimdi Yay burcum, bir ayrılık yaşamışsın muhtemelen. Burada diyor ki bak, <clears throat> bu ayrılık kötü giden aile ilişkilerinin etkisinden de olabilir. Nasıl? Mesela bir ilişkin var ve bitirdin. Aslında bir diyor şöyle bir bak, aslında karşı taraf da bitirmiş olsa buna sen müsaade ettin. Neden? İçinde bulunduğun, çözemediğin sorunların var. Ve sen bu sorunlardan ötürü karşı tarafa mutluluk yerine huzursuzluk vermiş olabilirsin. Senin ailenle alakalı sorunların olabilir. Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal, bu ayrılık yaşandı ama sen sabit fikirlerinden vazgeçemiyorsun. Yani kafana taktıysan o beni aldatıyor, bunu ilişkinin içine hep sokmuşsun. Kafana taktıysan o beni sevmiyor, bunu hep öne sürmüşsün. Yani karşı tarafı hep yargılayarak konuşmuşsun. Ve diyor ki bu duygular, bu sıkıntıya girmeler seni de manevi yönden zayıflatmış. Şimdi bir ayrılık içerisindesin. Aslında manevi olarak da yükselme aşamasındasın. Duaların var, isteklerin var. İçinde bulunduğun zamanı iyi değerlendirmeye çalışıyorsun. Sanki bir zaman kaybından çıkmış gibisin. Böyle bir düşüncedesin ama kalbinde hala bir acı var dedi. Terk etmek ya da terk edilmek, bu ayrılık nasıl olursa olsun yüreğinde acı hissediyorsun. Bir hedefin var, isteğin var ve diyor ki sabırlı ol, isteğine, hedefine kavuşuyorsun dedi. Peki aklınızdaki kişinin önümüzdeki süreçte size olan duyguları ne olacakmış bakalım. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi kendi kabuğuna çekilmiş, kendi içine çekilmiş. Diyor ki yani evet acıysa o acıyı ben de çekiyorum. Kesinlikle çekiyorum. Neden? Benimle ilgilenmedin. Bak, benimle ilgilenmedin. Yani beni beğenmedin ya da hak ettiğim ilgiyi göstermedin ya da el üstünde tutmadın, artık nasıl bir şey istediyse sizden.
Burada diyor ki bu sıkıntıyı ben ruhumda da zihnimde de hissettim. Belki de baskıcı tarafınızdan dolayı. Ama dinlenmek için kendi kabuğuma çekildim diyor. Şimdi kendi kabuğuna çekilmiş ve işle alakalı uğraştığını söylüyor. Ve bir taraftan da diyor ki aşk acısı çekmiyor muyum sanıyorsun? Ben aşk acısı da çekiyorum. Ama sen benim ruh eşimsin dedi sevgili Yay burcum. Sen benim ruh eşimsin. Şu an irtibatsız, iletişimsiz olabiliriz ama senin benim ruh eşim olduğun konusunda benim de zerrece fikrim değişmedi. Sadece diyor ki etrafımda da bazı kötülükler var ve bunların sana ulaşmasını istemiyorum. Bunlardan kurtulmaya ve arınmaya çalışıyorum. O yüzden kendi kabuğuma çekildim dedi arkadaşlar. Evet sevgili yaylar, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Lütfen size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin ve beğendiyseniz bir beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun.